Sevgili dinleyiciler, karanlık ve gizem dolu hikayeler için doğru yerdesiniz. Bugün sizlere mezarlığın derinliklerinde yaşanan, aklınıza kazınacak bir olayı anlatacağım. Eğer böyle hikayeler ilginizi çekiyorsa kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi ışıkları kapatın. Sessiz bir köşe bulun ve bu tüyler ürpertici hikayeye kulak verin. Mezarlığın karanlık yolları yağmurdan sonra toprak kokusuyla doluydu. Gece yarısına yaklaşıyordu. Sessizlik her yanı kaplamıştı. Her adımda eski taş mezarların arasından geçiyor, üzerlerine düşen ay ışığının yarattığı gölgelerle korkutucu bir hal alıyorlardı. Mezarlığa neden geldiğimi tam olarak hatırlamıyordum ama içimde garip bir his vardı. Sanki burada olmam gerekiyordu. Elimde küçük bir fener vardı ama ışığı zayıftı. Etrafta hiçbir hareket yoktu ama yine de her adımımda izleniyormuşum gibi hissediyordum. Bir noktada mezarlığın derinliklerinde eski bir aile mezarlığı dikkatimi çekti. Mermer taşları yıpranmış, üzerlerindeki yazılar neredeyse silinmişti. Ancak bir taş diğerlerinden daha farklıydı. Üzerinde hiçbir yazı yoktu. Sadece oymalı bir sembol bulunuyordu. O sembole dokunduğum an etrafımdaki hava değişti. Bir rüzgar çıktı, oysa ağaçların yaprakları bile kımıldamıyordu. Fenerin ışığı titredi ve söndü. Bir an için tamamen karanlıkta kaldım. Kalp atışlarım kulaklarımda yankılanıyordu. Tam o sırada arkamdan bir fısıltı duydum. "Burada ne arıyorsun?" Ses çok yakından gelmişti ama döndüğümde kimseyi göremedim. "Kim var orada?" diye seslendim ama cevap gelmedi. Feneri tekrar yakmaya çalıştım ama işe yaramıyordu. Telefonumun ışığını açmayı düşündüm fakat ekranın karardığını fark ettim. Tüm elektronik aletlerim çalışmaz hale gelmişti. Bir süre olduğu yerde bekledim. Ama bu sessizlik daha da korkutucuydu. Birkaç adım geri çekilirken ayağım bir şeye takıldı. Düşmemek için dengemi sağlamaya çalışırken yere baktım. Toprak sanki yeni kazılmış gibi gevşekti ve orada bir şey parlıyordu. Eğilip kazmaya başladım. Parmaklarım toprağın içine gömüldükçe bir kutu ortaya çıktı. Eski, paslı bir metal kutuydu bu. Açtığımda içinden sadece bir fotoğraf çıktı. Fotoğrafta dört genç vardı. Hepsi neşeyle gülümsüyorlardı ama yüzlerindeki mutluluk fotoğrafa garip bir şekilde yapay görünüyordu. Fotoğrafı çevirdiğimde arkasında bir not vardı. "Buraya geri dönmeyin." Bu not içimdeki tedirginliği daha da artırdı. Çünkü bu yüzler bana çok tanıdık geliyordu. Ancak o an bu tanıdıklığın nereden geldiğini hatırlayamadım. Etrafıma bakındım, mezar taşlarının arasından bir hareket gördüm.
Uzaktan bir silüet bana doğru yaklaşıyordu. Ne olduğunu anlayamadan karşımda belirdi. Yüzü yoktu. Daha doğrusu yüzü bir sis perdesi gibi sürekli değişiyordu. Kıpırdayamıyordum. Silüet bana doğru yaklaştı ve o fısıltı tekrar duyuldu. Bu kez daha da belirgindi. Buraya gelmekle büyük bir hata yaptın. Bir anda etrafımı soğuk bir sis kapladı. Nefes almakta zorlanıyordum. Sis ağır ve boğucuydu. O sırada ayaklarımın altındaki zeminin titrediğini hissettim. Yerin altında bir şey hareket ediyordu. Bir anda toprağın altından uzun, ince bir el çıktı. Çığlık atmaya çalıştım ama sesim çıkmıyordu. Toprağın içinden çıkan bu el, fotoğrafı tutan elimden kavradı ve beni aşağı çekmeye başladı. Kendimi kurtarmaya çalıştım ama o kadar güçlüydü ki hareket edemiyordum. Tam o sırada etrafımdaki silüetler birer birer belirlemeye başladı. Hepsi aynı yüzsüz formdaydı ve fısıltılar karışarak anlaşılmaz bir uğultuya dönüştü. Son bir güçle elimdeki fotoğrafı yere düşürdüm. Fotoğraf yere düştüğü anda her şey bir anda durdu. Etraftaki sis kayboldu. Mezarlık sessizliğe büründü. Topraktan çıkan el geri çekildi ve ortalık sakinleşti. Ama fotoğraf hala yerdeydi ve üzerindeki yüzler artık gülümsemiyordu. Hepsi çığlık atan bir ifadeye bürünmüştü. Mezarlıktan kaçarken ayaklarım birbirine dolandı. Birkaç kez düştüm. Kapıya ulaştığımda son bir kez arkamı döndüm. O eski mezar taşının üzerinde beni izleyen bir silüet gördüm. Bu kez bir yüzü vardı. Benim yüzüm. Eve ulaştığımda kapıyı sıkıca kapattım. Sabah olduğunda olanları bir kabus olarak hatırlamak istedim. Ama masanın üzerinde mezarlıkta bulduğum o fotoğraf duruyordu. Ve bu kez fotoğraftaki yüzler arasında beni de gördüm.